Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir derste karşınızdayız. Artık bundan sonra edebiyat derslerini, edebiyat konularını da zaman zaman sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi ne ile başlıyoruz? dokuzuncu sınıf edebiyatıyla başlıyoruz. dokuzuncu sınıf edebiyatının ilk ünitesini beraber işleyeceğiz. İlk sorumuz edebiyat nedir? Arapça edep sözcüğünden türetilen bu kavram ilk kez Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla bir sanat türünün adı olarak kullanılmıştır. Şinasi'den önce nazım ve nesir türlerindeki eserlere genellikle arkadaşlar şiir ve inşa adı verilmişti. Yani edebiyat terimi, edebiyat tabiri Tanzimat'a kadar kullanılmıyor. Bunun yerine şiir ve inşa kullanıyor. Şinasi Tanzimat'tan sonra edebiyat kavramını edebiyatımızın içerisine yerleştiriyor. Pekala, edebiyatın tanımını yapalım. Edebiyat nedir? Düşünce, duygu, olay ve imgelerin insanlarda estetik duygular uyandıracak biçimde dil aracılığıyla, söz ve yazıyla anlatımını amaç edinen sanata biz edebiyat diyoruz. Belki de sanatların arkadaşlar en güzeli, en yakışıklısı edebiyattır diyebiliriz. Edebiyat kavramını izah ettikten sonra, yani duyguların, düşüncelerin güzel, etkili bir şekilde yazılı ve sözlü anlatılmasına edebiyat dedik. Pekala, edebiyatı nasıl işleyeceğiz? dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda edebiyatı hangi bölümlere ayırarak işleyeceğiz? Arkadaşlar, edebiyat tarihçileri edebiyatı değişik bölümlere ayırmışlar. Tabii ki edebiyat öteden beri, İslamiyet'ten önceki dönemden bu zamana kadar kesintiye uğramadan bu döneme gelmiştir. Parçalamak mümkün değil. Ama buradaki sınıflamanın maksadı sevgili arkadaşlar, üç bölüme ayırmamızın ve onların alt bölümlerini yapmamızın sebebi daha kolay anlaşılsın diye. Uzun lafın kısası biz edebiyatı, Türk edebiyatını üç dönemde işleyeceğiz. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, İslami devir Türk edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı olmak üzere. İslamiyet öncesi Türk edebiyatını sözlü dönem ve yazılı dönem olmak üzere iki başlık altında, yine İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatını divan edebiyatı ve halk edebiyatı olmak üzere iki başlık altında irdeleyeceğiz. Halk edebiyatında yine arkadaşlar birkaç başlık altına böleceğiz. Bunlardan bir tanesi anonim halk edebiyatı, diğeri dini tasavvufi halk edebiyatı, bir diğeri ise aşık tarzı halk edebiyatı olacak. on dokuzuncu yüzyılda Batı etkisindeki Türk edebiyatına geldiğimiz zaman ilk önce Tanzimat edebiyatına bakacağız. Ardından Servet-i Fünun dönemi edebiyatı, sonra Fecr-i Ati dönemi edebiyatı, ardından ise Milli Edebiyat, şimdi Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatına bakacağız. Bu tablo yazılılarda da öğretmenlerimizin sorduğu sorulardan bir tanesidir. Öyleyse bu tabloyu mutlaka ezberlemeniz veya hafızanızda tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Edebiyat bir sanat dalı mı, bir bilim dalı mı? Tabii ki bir sanat dalı. Sanatın bir kolu. Edebiyat kendi başına bir sanat dalı değil. Başka bilimlerle ve başka sanat dallarıyla ilişkili bir dal sevgili arkadaşlar. Önce edebiyatın bilimle ilişkisine bakıyoruz. Edebiyatla bilim arasında çeşitli düzeylerde ilişki vardır. Bu ilişkinin temel nedenlerinde edebiyatın insana ait her şeye kayıtsız kalmaması ve dilin hem edebiyatın hem de bilimin ortak ögesi olmasıdır. Demek ki dil hem bilimde kullanılıyor hem de edebiyatta kullanılıyor. Dilin kullanılmadığı bir yer var mı? Yok. Edebi bir metinde yazar temel konusu olan insanı anlatırken psikolojiden, sosyolojiden, tarihten, coğrafyadan, sosyal bilimlerden ve aynı zamanda arkadaşlar deneysel bilimlerden faydalanır. Şimdi alt başlıklar halinde kısa kısa hangi bilim dallarıyla edebiyatın ilişkisi var bunlara bakalım. Önce edebiyatın tarihle ilişkisi var. Her edebi metnin içinde oluştuğu tarihi bir dönem vardır. Edebi metinlerin hepsinde bu tarihi dönemlerin izlerini görmemiz mümkündür. Tarihi bir olayı konu edinen edebi eserlerde hiç kuşkusuz tarih biliminden yararlanır. Başka bir bilim dalı coğrafyayla devam edelim. Her edebi metnin özellikle olay ve durum metinlerinin önemli unsurlarından biri yerdir arkadaşlar. Olaylar bir mekanda ortaya çıkar ve mekanın özelliklerini taşır. Böylece coğrafya edebiyatın ayrılmaz bir parçasıdır diyebiliriz. Edebiyat sosyoloji ilişkisine bakalım. Edebiyatın konusu malum insandır ve insan toplum içinde yaşayan bir varlıktır. Edebi metinler insanı anlatır. İnsanın diğer insanlarla ilişkisini anlatır. Peki sosyoloji neydi? Toplum bilimiydi. Bu yönüyle her iki bilimin de konusu ortaktır. Bu durumda birbirlerinden faydalanmaları çok doğaldır diyebiliriz. Edebiyatın bir de psikolojiyle ilişkisi var. İnsanı her yönüyle anlatmayı amaçlayan edebiyat, öykü, roman, tiyatro gibi türlerde kimi zaman insan ruhunu derinlemesine tahlile girişir. Bu durumda edebiyat psikoloji bilimiyle her zaman, her daim ilişki içindedir diyebiliriz. Edebiyatın başka ilişkili olduğu bir alan felsefe. Bazı edebi eserler insanın varlık nedenini ve amacını sorgularken felsefeden yararlanır. Bazı edebi metinlerin arka planında kimi düşünceler yatar. Büyük başyapıtlara baktığınız zaman her birinin altyapısında değişik felsefi düşünceler, felsefi akımlar söz konusudur. Toplumları etkileyen bu düşünceler felsefi metin yalınlığıyla değil, dönüştürülerek esere aktarılır. Pek tabi felsefi bir düşünce vardır burada ama bu düşünce olduğu gibi motomot anlatılmaz. Değiştirilir ve dönüştürülür. Edebiyatın bilim teknikle ilişkisi var mı? Olmaz mı? Bilim teknik hayatımızın içinde, edebiyat da hayatımızın içinde. Bilim ve teknik insan hayatını etkileyen, değiştiren, insan hayatına yön veren yenilikleri, gelişmeleri içerir. Değişen insan yaşamı değişiklikleriyle edebi eserlerde yer alır. Bir toplumun bilim teknikteki seviyesini yazılan edebi metinlere bakarak tahmin edebiliriz. En basiti bilgisayar kullanıyoruz veya cep telefonları kullanıyoruz arkadaşlar. Bunların edebiyata aktarılmaması, yansımaması mümkün değildir. Peki edebiyatın bilimle ilişkisi vardı ama aynı zamanda edebiyatın güzel sanatlarla da ilişkisi var arkadaşlar. Şimdi buyurun edebiyatın güzel sanatla olan ilişkisine bakalım. Edebiyat da güzelliğin peşinde, sanat da güzelliğin peşinde. Güzelliğin peşinde olan insanoğlu idealize ettiği güzelliği yansıtmak için güzel sanatlardan kullanılmıştır. İdealize etmek, değiştirmek, dönüştürmek, başkalaştırmak, kendi hayaline, kendi anlayışına göre onu yeniden kurguluyor. Güzel sanatlar üç başlık altında incelenecek. Klasik ayırma bu. İşitsel sanatlar, görsel sanatlar ve dramatik sanatlar olmak üzere üç gruba ayrılıyor. Edebiyat diğer güzel sanat dallarından kullanılan malzeme ve kendisini ifade ediş tarzı bakımından ayrılıyor. Bu doğal. Aynı zamanda diğer sanat dallarıyla verilen eserleri açıklamak için kullanılan edebiyat bu yönüyle öteki sanat dallarından ayrılıyor diyebiliriz. Güzel sanatların sınıflandırılmasını söylemiştik. Üç bölüm altında bunları inceleyeceğiz demiştik. Görsel sanatlar, diğer adıyla plastik sanatlar, sonra işitsel sanatlar yani fonetik sanatlar ve dramatik sanatlar yani ritmik sanatlar olmak üzere. Buna biz klasik sınıflandırma diyoruz. Bir de modern sınıflandırma var. Ona biraz sonra bakacağız. Görsel sanatların altında mimari, resim, heykel, ebru, minyatür, hat, tezhip, edebiyat sanatı, müzik sanatı ise işitsel sanatların içerisinde. Yani bizim asıl konumuz olan burası işitsel, fonetik sanatların içerisine giriyor değerli arkadaşlar. Peki dramatik, ritmik sanatların altında ne var? Sinema var, bale, tiyatro, pandomim, opera, dans ve kukla gibi sanat dalları dramatik, ritmik sanatların altında.
Şimdi güzel sanatların modern sınıflandırılmasına bakalım. Yüzey sanatları, hacim sanatları, mekan sanatları, dil sanatları, ses, hareket ve dramatik sanatlar olmak üzere yedi başlık altına toplamışlar bunu. Neden? Daha detaylı, daha ayrıntılı, dışarıda hiçbir alan kalmıyor. Yüzey sanatlarında resim, grafik, karikatür, fotoğraf, hat, minyatür. Hacim sanatlarında heykel, seramik, kabartma. Mekan sanatlarında mimari, iç mimari, bahçe mimarisi, peyzaj. Dil sanatlarında roman, hikaye, şiir, tiyatro metni, film senaryosu. Ses sanatlarında halk müziği, caz müziği, klasik müzik. Hareket sanatlarında bale, pandomim, halk dansları, modern danslar, dramatik yani ritmik sanatlar dediğimiz sanatlarda tiyatro, sinema, opera, müzik, gölge oyunu ve kukla gibi oyunlar var. Sanat ve bilimin karşılaştırmasına şimdi bakalım. Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisi vardı. Edebiyatın bilimle ilişkisi vardı. Güzel sanatları gördük. Güzel sanatların sınıflandırmasına baktık. Şimdi güzel sanatlarla bilimin karşılaştırmasına bakalım. Bu da diğer bir konumuz. Sanatın ve bilimin karşılaştırılması. Sanat eseri ve bilim eseri olmak üzere iki başlığa ayırdık. Özet bir şekilde şimdi bunları ifade edelim. Sanat eseri özneldir. Sanatçının duyguları, sezgileri, hayallerini yansıtır. Bilimsel eserler nesneldir. Bilim adamı duygularına, hayallerine yer vermekten kaçınır burada. Sanat eseri gerçeklere dayansa da temelde kurgusaldır. Bilimsel eser gerçeğe yaslanır. Sanat eseri duygu, hayal ön plandadır. Bilimsel eserde akıl, mantık ön plandadır. Sanatsal eserlerde yaratıcılığa yani hayallere yer verilir. Bilimsel eserlerde araştırmaya, incelemeye, nesnel verilere yer verilir. Sanat eserinde estetik zevk vermek esastır. Bilimsel eserde yararlılık esastır. Sanat eserinde güzele ulaşmak amaçlanır. Bilimsel eserde doğruluğa ulaşmak amaçlanır. Sanat eserinde sözcüklere yeni anlamlar yüklenir. Bilimsel eserde sözcükler gerçek anlamında kullanılır. Sanat eseri çok anlamlıdır arkadaşlar ama bilimsel eser tek anlamlıdır. Sanat eseri soyut kavramları işler ama bilimsel eser somut gerçekleri işler. Sanat eseri iyiyi, doğruyu, güzeli sezdirir. Bilimsel eserler iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı gösterir. Sanat eseri görece olduğu için kesin bir tanımı yoktur. Ama bilimsel eserler kesin yargılara varır. Belli kalıpları ve tanımları vardır. Sanat eserleri yoruma açıktır. İstediğin kadar yorumlayabilirsin. Bilimsel eserler bilimsel verilerle desteklendiğinden yoruma açık değildir. Sanat eserlerinde dil sanatsal işlevinde kullanılır. Bilimsel eserlerde göndergesel işlevinde yani bilgi verme işlevinde kullanılır.
Şimdi sanat ve zanaat kavramlarına bakalım. Sanat nedir? Zanaat nedir? Bunları irdelemeye çalışalım. Sanat bir duygunun, bir hayalin, bir tasarı ya da güzelliğin insanda oluşturduğu estetik karşılıktır. Ancak sanat insanın yaşamla ilgili, bir başka deyişle günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik değildir. İşte bunun için maddi ve pratik ihtiyaçlarımızı karşılamayı amaçlayan çıraklık, kalfalık, ustalık gibi deneyim aşamaları olan zanaatlar vardır arkadaşlar. Öyleyse zanaatın tanımına bir daha bakalım. Maddi ve pratik ihtiyaçlarımızı karşılamayı amaçlayan çıraklık, kalfalık ve ustalık gibi deneyim aşamaları olan işlere biz zanaat diyoruz. Sanatta çıraklık, ustalık, kalfalık gibi bölümler yok fakat zanaatta var. Şimdi sanat ve zanaat arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları irdelemeye çalışalım. Sanat eserimiz sol tarafta, zanaat eserleri sağ tarafta. Sanatçı maddi beklentiden uzaktır. Sanatçının ilk gayesi maddi beklenti değildir. Estetik haz vermektir. Zanaatçı maddi beklentisi vardır. Zanaatçı işini yaparken para kazanmak amacıyla yapar. Sanat yapıtının benzeri yoktur, biriciktir. Zanaat eserinin pek çok benzeri vardır. Sanatkar özgün bir eser ortaya koymaya çalışır. Zanaatkar aynı ürünü birçok kez tekrarlar, hatta binlerce kez tekrarlar. Sanatçı yeteneğiyle doğar. Zanaatçı bu becerisini sonradan kazanır. Usta çırak ilişkisiyle kazanır. Sanatla zanaatın malzemesi ortak olabilir. İkisinde de taş kullanılabilir mesela. Heykeltıraşla duvar ustası benzer maddelerle uğraşır. Sanatın amacı estetik zevk de denilen güzellik duygusunu uyandırmaktadır. Zanaatınki gereksinimlere cevap vermek ve faydalı olmaktır. Bu ikisinin yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Zanaatkarın yaptığı işe karşılık çoğu zaman önceden belirlenmiş bir ücret vardır. Sanatkarın ise öncelikli amaçlar arasında maddi beklenti bulunmaz. Önce maddeyi beklemez. Kendi zevkini, estetiğini ortaya çıkarmaya çalışır ama bunları daha sonradan satarak para kazanabilir mi? Neden olmasın? Herkes para kazanmak ister. Böylece sanat, zanaat, bunların arasındaki farklar, edebiyatın diğer bilim dallarıyla ilişkilerini gördükten sonra metin kavramına geliyoruz. Metin, metinlerin sınıflandırılması. Peki metin tanımıyla başlayalım. Metin nedir? Metin çok farklı düzeylerde dille iletişimde bulunmak amacıyla cümleden oluşan, cümlelerle oluşturulan anlatma ve anlaşma aracı. Demek ki biz metinle kendimizi ifade ediyoruz, karşı tarafla anlaşıyoruz, derdimizi anlatıyoruz. Metnin oluşumunda sesten paragrafa dil birimleri kullanılır. Metinde ne kullanılır? Dil birimleri kullanılır. Yani yazı kullanılır, kelimeler kullanılır. Metinler yazılış amaçları, işlevleri ve gerçeklikle ilişkileri bakımından çeşitli sınıflara ayrılır.
İşlevleri yönüyle metinler, sanatsal metinler ve öğretici metinler olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Burası da önemli arkadaşlar. Neden? Bunlar da size soru olarak sınavlarda çıkacaktır. Peki ilk önce sanatsal metinlere bakalım. Yani edebi metine bakalım. Edebi metin deyince ne anlıyoruz? Duygu, düşünce ve hayallerin insanda heyecan, hayranlık uyandıracak şekilde estetik, bakın estetik bir yapı içinde söylenmesi ve yazılması ile oluşan edebiyat ürünleridir. Edebi metinlerin yani sanatsal metinlerin özellikleri nelerdir? Sanatçının amacı okuyucuda estetik zevk oluşturmaktır. Sanatsal metinlerde yan anlam değeri taşıyan ve okuyucunun anlayışına yani sezgisine bırakılan ifadelere yer verilir. Yani kısacası mecazlı ifadeler kullanılır. Okuyucunun yeni ve farklı anlamlar çıkarabilmesi amaçlanır. Sanatsal metinlerde gerçeklik değiştirilir arkadaşlar ve yorumlanır, bu şekilde verilir. Sanatsal metinlerde gerçekliği, dış dünyayı yorumlamadan, değiştirmeden verirseniz bu absürt olur. Doğru değil. Bu metinlerde dil şiirsel işlevinde kullanılıyor. Şimdi öğretici metine bakalım. Öğretici metin nedir? Öğretici metinler adı üzerinde okuyucuya bir şeyler öğretmeyi amaçlayan metinlerdir. Bir kısmı gerçek bir yaşamı anlatır. Bir kısmı ise düşünce boyutludur. Peki öğretici metinlerin özellikleri nelerdir? Buyurun bunlara bakalım. Bilgi vermek amacıyla yazılan metinlermiş bunlar. Hayatın gerçeklerini, tarihi olayları, felsefi düşünceleri, bilimsel gerçekleri anlatıyor bu metinler. Dil burada nasıl kullanılıyor? Göndergesel işlevinde kullanılıyor. Kelimeler ilk anlamlarıyla oluşturulduklarından her okuyucuda aynı izlenimi bırakır. Bu metinlerde gerçeklik değiştirilmeden verilir. Gerçekliği değiştirmiyoruz ama edebi metinlerde, sanatsal metinlerde gerçekliği dönüştürüyoruz, değiştiriyoruz. Açıklayıcı, tartışmacı anlatım türleri ağırlıklı olarak bu metinlerde karşımıza çıkar, kullanılır diyebiliriz. Sanatsal ve öğretici metinler arasında nasıl benzerlikler veya farklar var? Sanatsal metinler kurmacaymış. Yani dış dünyadaki bir olayı alıyorsun, kendi kafanda kurguluyorsun, yani yeniden düzenliyorsun ve öyle sunuyorsun. Kurmaca bu demek. Öğretici metinlerde gerçeklik ön plandadır. Sanatsal metinlerde dil şiirsel işlevde kullanılır. Öğretici metinlerde göndergesel işlevde kullanılır. Sanatsal metinlerde genellikle mecaz anlam ön plandadır. Öğretici metinlerde genellikle gerçek anlamlar karşımıza çıkar. Sanatsal metinlerde kurmaca dünyaya çekilmek istenir okuyucu. Ama öğretici metinlerde okuyucuya bilgi vermek esas. Sanatsal metinler gerçeği değiştirerek ve yorumlayarak anlatıyor. Birçok kere söyledik.
Ama öğretici metinlerde gerçek olduğu gibi verilir. Eğer kurmaca yaparsan veya normal gerçekliği değiştirerek anlatırsan, normal gerçeklikti bu. Şimdi burada bunu değiştirerek anlattım. Öyleyse bu öğretici metin olmaz. Yalan söylemiş olursun. Ama bu sanatsal metinlerde yalan olmaz. Ağırlıklı olarak edebi metinlerde betimleyici anlatım ve öyküleyici anlatım kullanılır. Ama öğretici metinlerde ağırlıklı olarak açıklayıcı anlatım ve tartışmacı anlatım karşımıza çıkar. Metinler iki bölüme ayrılıyordu değil mi? Başta söylemiştik. Sanat metinleri yani edebi metinler, bir de ne vardı arkadaşlar? Öğretici metinler vardı. Sanatsal metinler iki parçaya ayrılıyor. Coşku ve heyecana bağlı metinler. Burada yalnızca şiir var. Aklınızda bulunsun. Coşku ve heyecana bağlı metinler yalnız şiir. Bir de olay çevresinde gelişen metinler var. Olay çevresinde oluşan metinleri iki başlık altına ayırıyoruz. Birincisi anlatmaya bağlı metinler, ikincisi ise göstermeye bağlı metinler. Anlatmaya bağlı metinler şunlar: Fabl, masal, destan, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye, hikaye ve roman. Göstermeye bağlı metinlere geldiğimiz zaman karşımıza modern tiyatro yani trajedi, komedi ve dram, geleneksel halk tiyatrosu yani orta oyunu, meddah, karagöz ve köy seyirlik oyunu çıkıyor. Öğretici metinlere geldiğimiz zaman öğretici metinlerde tarihi metinler var. Sonra felsefi metinler var, bilimsel metinler var. Bunları biz aynı zamanda bu metinlerin dışında gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı konu alan metinler, gazete çevresinde gelişen metinler, makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazıları, kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi ve mektup gibi yazılar. Öyleyse bir daha tekrar edelim. Metinleri iki bölüme ayırdık. Sanatsal metinler, öğretici metinler ve bunları da kendi altlarında başlıklara ayırdık sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Türk Edebiyatı dersinin arkadaşlar birinci ünitesinin bazı konularını bu videomuzda anlattık. İkinci videomuzda ise arkadaşlar dil ve iletişim videosunu sizlerle paylaşacağız. Dilin özelliklerine bakacağız. Yeni bir derste yeni bir konuyla buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, safayla kalın.